İstanbul'da sabah saatlerinde peş peşe üç patlama meydana geldi. İlk patlama Maltepe'de meydana geldi. Fındıklı Mahallesi'ndeki zabıta müdürlüğü önünde şüpheli bir paket gören çevre sakinleri polise haber verdi. Olay yerine gelen polis Atatürk büstüne bırakılan paketi inceledi. Bomba imha uzmanları çağrıldı. Şüpheli paket fünye ile patlatıldı. Paketten el yapımı parça tesirli bomba çıktı. Bombadan kalan parçalar incelenmek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Polis el yapımı parça tesirli bombayı zabıta müdürlüğü önüne bırakan kişi ya da kişileri bulmak için çalışma başlattı. İkinci patlama Fatih'te her gün binlerce kişinin kullandığı Millet Caddesi'nde meydana geldi. Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nin karşısındaki bir trafonun yanına bırakılan bomba patladı. Patlamanın nedeninin el yapımı parça ve basınç etkili bomba olduğu belirlendi. Şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Hangi kanalda seyredeceğim abi? Anında polisin geldiklerini, koşarak geldiklerini gördüm.
Polis çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Sultangazi'de ise bir otobüs durağının yanına şüpheli paket bırakılmıştı. Paketin yanında bir de piknik tüpü vardı. Çevre sakinleri hemen polise haber verdi. Bomba imha uzmanları pakete yaklaşmadan robotla inceleme yaptı. Üzerine fünye yerleştirilen paket kontrollü şekilde patlatıldı. Patlayıcının piknik tüpüne bağlı bir ses bombası olduğu belirlendi. Polis şimdi bombayı otobüs durağına bırakan maskeli iki kişiyi arıyor.